Herkese selamlar arkadaşlar. Sanal Eğitim kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size Steam'de e, disk sorununun çözümünü dört farklı yöntem şeklinde göstereceğim. Arkadaşlar e, bu disk sorununu hemen ekrana da gelmiştir şu an. E, bir oyun indireceğiniz, mesela C S G O indireceksiniz, bu bütün oyunlar olabilir. İndirdiğiniz zaman Steam'de saçma bir şekilde e, sıfır sıfır sıfır, yani indirme, upload hızınız hepsi sıfır e, ve bastığınız an direkt disk sorunu diyor. Bunun biz size çözümünü hemen kısaca göstereceğiz. Öncelikle arkadaşlar sol üstte Steam'e sol tıklıyoruz. Ayarlara giriyoruz. Burada indirmeler var arkadaşlar. Sizde hesap olarak gelir. İndirmelere tıklıyorsunuz. Burada indirme bölgesi var. Sizin sorunuz indirme bölgesinde de hani belki bir sıkıntı olmuştur. Hani deneyebilirsiniz bunu. Ee, bunu gidip e, İzmir, İstanbul yapabilirsiniz. Veyahut da İngiltere yapabilirsiniz. Amerika yapabilirsiniz. Ama e, Vietnam yapabilirsiniz. Ama çok yakın bir ülke olması lazım size. Hani uzak olursa gene sıkıntı olabilir. Bunu ayarladıktan sonra, tamam dedikten sonra e, Steam yeniden başlatacak. Yeniden başlatacaksınız. Eğer sorun düzelmediyse hemen diğer sorunlara geçelim arkadaşlar. Hemen Steam kapatalım. E, bu bilgisayara tıklıyoruz arkadaşlar. Hemen gelsin. Buradan en aşağı indiğimiz zaman yerel disk C'ye tıklıyoruz. Burada program dosyaları x seksen altı diyor. Buna tıkladıktan sonra tabi sizde farklı bir yerde olabilir. Burada Steam var arkadaşlar. Steam'e tıklıyoruz. Aşağı indiğimiz zaman burada e, Steam Apps var. E, Steam Apps arkadaşlar, hani nasıl diyeyim, bu Steam Apps kalacak. Siz diğer bütün şeyleri sileceksiniz, Steam ayarlarını. Sonra Steam'i tekrar yükleyeceksiniz. Hani belki sizde böyle düzelebilir. E, buradan dediğim gibi Steam Apps bu dosya kalacak. İsterseniz yani masa üstüne de atabilirsiniz. Diğer bütün şeyleri sileceksiniz. E, Steam'i tekrardan yükleyeceksiniz. E, bu da kolay bir çözüm. Son çözüme gelelim arkadaşlar. Sondan bir önceki. Görev yöneticisine giriyoruz. Hemen girsin. Bu da gayet kısa bir çözüm. Hemen gelsin. Arkadaşlar en sağda hizmetler var. Hizmetlere geldiğimiz zaman hemen o dosyayı bulmaya çalışacağım. Ha, gördüğünüz gibi arkadaşlar DiagTrack. Biraz hizmetlerden biraz aşağı indiğiniz zaman e, burada DiagTrack var arkadaşlar. Bu DiagTrack'ı e, bende tabi sorun olmadığı için çalışıyor şu an. Bunu durdurabilirsiniz arkadaşlar. Belki bu şekilde de sizde e, sorun çözülebilir. Bu dosyayı buradan durduracaksınız. Sonra Steam'i yani tekrar gireceksiniz. Yani denemeye çalışacaksınız. E, olabilir bu üç sorunda, hani bu üç çözümde e, sonucu ulaşabilir. Yani böyle söyleyeyim. E, arkadaşlar en son çözüm ise, bakın ben size şu kadar samimi söylüyorum. Ben bu çözümlerin hepsini denedim ama hiçbir şekilde e, ben de işe yaramadı. Ama bazı arkadaşlar da şu Steam'de e, indirmelerde bile hani bunu değiştirince sorun düzeliyor. Hani bu çok nadir olan bir sorun değil galiba. Hani sık görünüyor, görünen bir sorun.
Ee, şöyle bahsedeyim arkadaşlar. Bunların hepsini denedim ben. Hiçbiri de olmadı. Hani bir sonuç alamadım. En sonunda arkadaşlar denetim masasından e, Steam'i komple kaldırdım. Geri dönüşümden sildim. Steam'in bir tane dosyası kalmadı. Ondan sonra tekrar yükledim. Hiçbir sorun kalmadı arkadaşlar. Silip yükleyebilirsiniz gerçekten. Hani sizde işe yara-, yarayabilir mi bilmiyorum ama hani gerçekten bende çok olumlu bir sonuç yarattı. Hani çünkü ben buna iki saat uğraştım. iki saat hani uğraştım uğraştım olmuyor olmuyor. En sonunda hani sinirlendim. Sileyim dedim. Sonra tekrar yükleyeyim belki lan düzelir dedim. Sonra bir yükledim hiç sorunsuz şekilde. Biraz bekledi hani Steam yüklemede hani geldikten sonra C S G O yükle dedim. Biraz bekledi bekledi bekledi. Sonra bir anda e, disk ve upload yukarı doğru çıktı. Yani olumlu bir sonuç verdi. E, videomuz buraya kadar arkadaşlar. Size kısa bir şekilde e, Steam Disk sorunun çözümünü anlatmaya çalıştım. Umarım işinize yaramıştır. E, dört farklı çözüm gösterdim. Hepsini denersiniz arkadaşlar. Dördüncüye kadar gelince de benim gibi yapıp silip bütün dosyalarını kaldırıp tekrardan, bu arada e, diskten de silebilirsiniz direkt Steam'in dosyalarını. Sildikten sonra da benim yaptığım şekilde tekrar yükleyip olumlu bir sonuca hani ulaşabilirsiniz. Bu videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoyu da beğenirseniz ve yorumlarda da e, istediğiniz sorun olur veyahut da eleştiri olur. Şunu şöyle yap, bunu böyle yap diye de e, tavsiye verirseniz seviniriz. Kanalımızın etkileşimi de artmış olur. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Umarım tekrardan video işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Başka bir sorunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.